Hadi bakalım. Erangel'i başaramadık bugün de.
Hoş geldiniz.
Ulan şeyde de çok iyi adam aldık lan aslında orada. Etkinlikte.
Bu son eli mi diyorsun? Önceki eli mi diyorsun?
Ha. Son eli ya.
Bir önceki elimiz de iyiydi ya. Şu muhtarın tek başına kaldığı yer vardı ya. Orada da hepimizde 6-6-6 kill vardı ya.
Hmm.
Ay.
Silah bulmak için can çekişiyoruz. Hala silah bulamadım ben.
Abi geldiler abi.
Burada yok o içeride.
Evet.
Oğlum benim kilimi mi çaldı bunlar ya?
Nereye uzadı lan bu şerefsiz? Yanınızda adam var, yanınızda adam var, yanınızda adam var.
Benim kilimi çalmış bu lan.
Lan sizin oraya geçti adam lan.
Ulan benim kilimi çalmış bu ya.
Atacak galiba.
Beyler ben yine geliyorum size yanınıza ya.
Lan ölmeyeceksin zannettim yemin ediyorum bir an ya.
Gel gel Altı gel. Kim iniyor? Altı indi. Bak bak bak, kayada adam var ya.
Marked a location.
Şuraya dikkat edin. Çakal gibi oyun oynuyorsunuz kayaların tepesinde. İki tane ES yiyor, bayılmıyor ya.
Sağımız var. Oynadım.
Help! Watch out!
Yine aynı yere geldik lan.
Allah cezanı vermesin.
Nereden nereden?
Pusmuş buraya. Kaçıyor, içeriye kaçıyor. Burada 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 burada.
Watch out!
Geliyor, beni çekmeye geliyor, çıktı.
Ya sağda varmış.
Dur dur dur.
Oha lan, tek sprey ikimiz de gittik.
Sağ tepe. Yok yok, sağ tepeden vurdular abi.
Geldi biri. Palo mu geldi? Değil.
Yok ben geliyorum, daha gelmedim.
Enemies ahead!
Altı beni 2 saniye korusana, seni bombayla bir alayım orayı.
Biri oynadı üstümüze. Yakın geldi.
Doğru görüyorum.
Oynadım bayağı bayağı. Baygın o.
Çok iyi.
Gel abi geri.
Buraya geçelim yani oğlum. Burası iyi.
Tamam.
Karşı tarafta bomba attı.
Şimdi
Çekilin, kaçın kaçın kaçın. Bomba attı bu.
Gelmedi gelmedi.
git kaldı mı?
Bırakıyorum bırakıyorum gel.
Ha iyi tamam.
Bunda var mı?
Bıraktım yere.
Tam karşımızda kanka, tam karşımızda.
Aynen öyle.
Kanka sis var, bomba var, oraya oynar atarız.
Aynı tarafta oynayalım o zaman ya. Aynı yerden oynarsak alırız bunu.
Sağlı.
Geldim.
Abi oynayalım.
Önden gidiyorum. İkinci hakkım ha benim.
Bekle o zaman.
Kaldırmam var ya, kaldıracak.
Oğlum kim?
Oğlum.
Ya var ya, olaya bakar mısın?
Kim sıktı lan bana?
Cam kenarından yiyoruz, cam kenarı.
Aa, karşı karşı. Bekle Altı bekle.
Merdiven altı.
Kanka bekle. Altı önünü sistem onu mu oynasak, ne yapsak ya?
Yemedi o ya.
Merdivende mi o?
Yemedi ki.
Merdivende mi?
Diğer taraftan gideyim mi ben?
Vallahi yapmış herhalde.
Bilmiyorum, orada gördüm.
Bakayım mı diğer taraftan?
Hadi gidelim soldan.
Bir molotofu atayım onlar.
Gelenler var. Sola. Çapraz.
O molotofu attım.
Önümüze açıkta açığa gelecek.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Alt kat alt kat alt kat var.
Bot mu lan bu?
Merdivenden geliyor.
Ne botu lan?
Burada önümde.
Düşman görüldü.
Evet aynen
Enemies ahead!
Oğlum bu bot.
şuradan geldi.
Bot mu lan?
Sizin oradan.
Aha.
Vallahi botmuş. Harbiden botmuş.
Açtık o zaman. Açıyorum.
Gel gel ortaya açalım.
Tamam.
5 kişi var.
Lan ne kit var ne bir şey var.
Aynen öyle.
Marked a location.
Burada var bak. Şimdi mantı çıkar. Mantıları al gitsin.
Aa bomba geldi beyler, dikkat.
Bomba atıyor.
Bir saniye. Bir saniye. Var mıdır?
Enemies ahead!
Beyler şurada var.
Enemies ahead!
Geldi.
Düşman görüldü.
İler.
Ne taraf?
Bir baygın. Diğeri de arkasında. Dış tarafta. Molotof attı. Yandayım.
Bir tane daha geldi Allah.
Şuraya mı
Marked a
Oğlum
geldi?
enemies
yakın
Şurada bir yerde.
ahead.
ses aldım.
Ha orada bir yerde.
Daha 3 kişi var ha.
Ben de şu an kaldırma alayım geleyim ya.
Oğlum yakın ses aldım lan.
Evet.
Uçtu kaçtı mı lan bu?
Bilemiyorum.
Yo, hala sayı aynı. Bu şeye kaçtı herhalde lan. Dağların tepesine kaçtı. Pusup bekleyecek bizi herhalde.
Lan biz çıksak o dağlara duramıyoruz üstünde, doğru mu? Onlar bir taktiği var onun galiba.
Burada duruluyor ya. Burada duruluyor ya. Şeyde durulmuyor. Erangel'dakinde durulmuyor. Burada duruluyor.
6x var burada.
4-2 kişi kalmış. O kaçmış dediğim gibi.
Bence çıkalım. Direkt çıkalım bence, oyunu bu kadar da alırız.
Hadi gidelim.
A few moments later.
Hırsızlıktan iyidir.
İşaretledim abi.
O taraftan da zaten her tarafı görebiliriz.
Altında.
Gelen giden çok olur oralardan.
Arkamızdan geldi atladı.
Arkadaşlar.
Aa çatışma var, çatışma var. Şu eve inin, şu eve inin.
Beklemiş bizi arkamızdan atladı.
Bu eve inin, işaretledim eve inin.
Çatışma mı var?
Aynen aynen. Orası dolu. Şu evler dolu.
Gördüm. Yalnız şurada da mı adam var bilmiyorum ha.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Ha şurada.
Help!
Şu eve girdi biri.
Ay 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 ay.
Yapma yap. Kaldırmaya yakın nerede?
Çok kötü yerde kaldım ya.
I'm recalling a teammate.
Kaldırıyor.
Thanks.
Lan lan.
Thanks.
En yakın kaldırma nerede? Ha tamam geldi.
Ne yapayım ben? Kalktım ben de ne yapayım ben?
Toplanalım istersen abi bir yerde.
Bu adamlara yakın ineyim mi? Dur sen.
Abi sana biri oynayacak.
Kanka kanka.
Konuşalım konuşalım.
Üstüme geldi.
Enemies ahead. Help!
Au.
Allah cezanı vermesin ya. Şansıma tüküreyim ben bugün ya.
Fiko Fiko dikkat Fiko dikkat Fiko.
Ya arkada var.
Enemies ahead.
Arkan yedi benden çok da.
Help!
Ya çok ince gördü. Çok ince gördü beni.
Düşüremedim ki abi.
Macir abi kaldırmaya çekilebilecek misin sen?
I'm recalling a teammate.
Direkt o evlerde duralım.
Bir dakika, bir dakika. Ay bir dakika, sessiz bir dakika ya. Biri geliyor uçuyor üstümde etrafında.
Thanks.
Macir abi direkt geri uçsan bizim yanımıza.
İki kişi geldi Mo.
Kaç lan? Süre var.
Altı abi senin tepen dolu.
Panda da var bir tane lavuk ya.
Yok.
Panda ya.
Ya var ya bunlar pencereyi görüyor ya.
Kim vuruyor sana ya? Nasıl denk getiriyor ya Altuğ?
Mid'den. Mid çatı, mid çatı. Çatı atıyor.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Çok ince.
Abi burada da son alana çok kişi kaldı.
Ya bu orospu çocuğu panda nasıl düşmüyor ya?
Yok abi ona hiç mermi
O
Bir saattir.
harcama.
pandaya sıkma, boşuna mermi harcama, düşmüyor ya. Aynen.
Tam tepemizde var. Fiko sol kayada var.
Var abi küçük pencereleri görüyorlar. Şuradan biri geliyor.
Düşman görüldü.
Help!
Oğlum nerede? Tepem vurdu.
Tamam iyisin.
Çok güzel. Ben safe'im. Ha, sıkıntı yok. Bana acele etmeye gerek yok. Dikkatli gel.
Ben çok kötü yerdeyim galiba.
Enemies ahead!
Yalnız beni vuranı vurmadınız ha siz.
Yakın kayayı baydım.
Başkasını vurdunuz.
Ben burada birini
Ya geldi geldi.
Oynuyor oynuyor.
baydım.
Mo bizi yanımızda. Alttan geldi.
Yanı çok var ya.
10 numarasın.
İki baygın.
Bunun P90 alayım ben ondan.
Kesecek onları.
Ay alamayacağız.
Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Oynayacaklar. Çatımızda çatımızda.
Bir dakika.
Yok sen alamadım iki saniye.
İko yakın kayada baygınımı kaldırıyor büyük ihtimalle. Aa, son bir yok. Kaldırmamışsa ya son bir. Tamam.
Yayıncıları vurdunuz lan.
Kaldırmışsa da iki.
Veraları vurdunuz.
Tamam, buna bırak diyorum.
Üstümüzde çatımızda bu bizim. Çatımızda. Ha.
Biliyorum ben biri de şu yan kayadan baydım. O ne oldu bilmiyorum. Onun akıbeti ne durumda bilmiyorum.
O topun var mı? Yok.
Şurada baymıştı.
Enemies ahead! Help!
Yapma ya. Oha.
Ah Macir abi koru beni. Oynadı.
Bekle ya.
Ya.
Pompalıda mermi varsa pompalı al.
Son bir Fiko. Üstümüze o da.
Son adam ya.
Alt kattan geliyor.
Help!
Canı az Fiko.
Yapma be. AVM deniyor, AVM deniyor. Fiko dikkat et.
AVM deniyor lan.
Dışarı çıktı.
Böyle.
Helal lan.
Şimdi ona bir bıçak tak.
Bas bıçağı AVM'sine tükürürüm onu. Bas. Helal lan size.
Zor bir maçtı ama <clears throat> güzel bitti.
Awesome.
İyi çevirdiniz lan yatak var ya.
Vallahi billahi.
We are number one.
Vallahi günü de güzel bitirdi oldu.
Eksi 7 yemişim lan.
Güzel oldu.
0 kill. Ha, ben 0 kill'le güzel bitirdim. Teşekkür ederim. 6-1, sen 7. Ne oldu? Neyse bugünlük böyle olsun. <clears throat> Yarın inşallah daha güzel bir şeyler yaparız.
Aynen abi aynen.